Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kasım ayına girdik. Ben de ilk yarıda okuduklarımı zaten paylaşmıştım. İkinci yarıda okuduklarımı da sizinle paylaşmak istedim ki önümüzdeki başkaca videolara <laughs> bakabilelim. Hadi o zaman başlayalım artık incelemeye kitapları beraberce. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. Göstereceğim ilk kitap Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok. Remarque'ın modern klasikler arasında sayılan önemli kitabı. E, Remarque kendisi de e, yaşadığı dönemin şartları içerisinde sosyalist sayılabilecek ve görüşleri sebebiyle de pek çok kez hem yaptığı öğretmenlikle ilgili hem de özel hayatıyla ilgili sistemle sorun yaşamış biri ama aynı zamanda da kendisi savaşa katılmış biri. Zaten bu kitapta savaşta, cephede kendi başından geçenleri anlatması nedeniyle özellikle önemli, gerçekçi e, ve militarist bir ruh haliyle değil, son derece insancıl bir şekilde cephede başından geçenleri anlattığı bir kitap. Özellikle bununla ilgili her zaman çok genç insanların cephede, savaşta neler yaşadığını çok iyi bir şekilde özetliyor olması ya da her zaman gençlerin nasıl bu konuda ziyan edildiğini özetliyor olması açısından örnek olarak okumak istediğim bir paragraf var size. Biz on sekiz yaşındakiler için onlar yetişkinler dünyasına aracılık ve yol göstericilik yapacaklar, İş, görev, kültür, ilerleme ve yarının yolunu onlara göstereceklerdi. Onları zaman zaman alaya aldığımız ve küçük oyunlar oynadığımız olurdu ama aslında onlara inanıyorduk. Onların temsil ettiği otorite kavramını bizim kafalarımız daha büyük bir anlayış ve daha insancı bir bilgiyle bir tutuyordu. Fakat gördüğümüz ilk ölü bu inancı parçaladı. Bizim yaştakilerin onların kuşağından daha dürüst olduğunu anlamak zorunda kaldık. Onların bize olan bütün üstünlüğü süslü cümleleri ve açık gözlülükleriydi. İlk yaylım ateş bize yanlışımızı gösterdi ve onların öğrettiği dünya görüşünü çökertti. İşte cephede olmak, savaşın içerisinde olmak bambaşka bir şey. Bunu Remarque'ın dizelerinden, satırlarından çok net bir şekilde görüyoruz. Ben bu kitabı okumanızı şiddetle öneririm. Özellikle savaşın dört bir yanda sürekli farklı ülke politikaları tarafından insanlara pompalandığı bir dönemde savaşın aslında ne demek olduğu ve savaşta hep kimlerin öldüğünü bir kere daha hatırlamamız açısından. Fakat bunun daha eskiden farklı bir çevirisi varmış. Onu bulabilirseniz onu okuyun lütfen. Burhan Arpat aslında iyi bir çevirmendir ama bu kitaptaki bazı cümlelerde bir gariplik olmamışlık var. Yani hani şunun yerine bu olsaydı daha iyi olurdu diye hissettiriyor insana. Onun için de ben size iki tane örnek göstereceğim. Bilmiyorum yani siz ne düşüneceksiniz. Bana dediğim gibi biraz tuhaflık var gibi geldi cümlelerde. Bir tanesi şu. <clears throat> Sabahın beşinden beri durmadan ameliyat diyor. Çılgınlık derim sana.
Bu, bu cümle bir garip geldi mesela bana. Çılgınlık derim sana. Hiç kullandığım bir şey değil. Tamamen çılgınlık, tam bir çılgınlık gibi bir şey daha çok otururdu sanki. Diğeri bir yemek muhabbeti geçiyor. Şalgam ekmeği mi? Talihiniz varmış o halde. Bazen talaştan da yaparlar. İyi ama beyaz fasulyeyle nasılsın? Bir kepçe vereyim mi? Beyaz fasulyeyle nasılsın? Yani beyaz fasulyeyle aran nasıl? Sever misin? Gibi daha çok bunun içerisine oturacak anlamda bir cümle gelebilirdi sanki yerine. Dediğim gibi yani hani tam çeviri kötü diyemem ama biraz gariplik var. Bulabilirsiniz başka bir çeviriden ama bulamazsanız bu çeviriden mutlaka okumanızı öneririm ben. Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok. İkinci yarıda okuduğum diğer bir kitap Cinder. Cinder Ay Günlükleri serisinin ilk kitabı. Ben e, bu serinin incelemesini önce Baldan Beri'den Gizem'de gördüm. Daha sonra Gizem Kara'da gördüm. İki Gizem öve öve beni de, gerçi Gizem Kara çok övmemişti. Şimdi hakkını yemeyeyim. O ikinci kitabı hatta çok beğenmediğini bile söylemişti ama ben merak ettim onların videolarından sonra. Şimdi aslında e, ilk başta ben bu serinin ortaya koymaya çalıştığı fikri beğendim. Şöyle ki hem içerisinde bilim kurgu var, gelecekte geçiyor. İşte farklı yönetimsel gruplar ortaya çıkmış. Hafif distopik bir durum da var. Masal kahramanlarının farklı bir şekilde tekrardan yazılması durumu var. Ve kadınlara mesleki kimlikler de iade edilmiş. Sadece bir masal prensesi olarak değil, yetenekleriyle, zekalarıyla da ön plana çıkıyorlar. Örneğin Cinder hem bir yarı cyborg hem de bir mekanik ustası. Bu tarz güzellikleri var yani. Bu anlamda fikri beğenmiştim fakat şimdi bu bir yeniden yazım olduğu için hepimizin çok iyi bildiği masalların yeniden yazımı. Dolayısıyla burada bizi seriye bağlayacak olan şey bu yeniden yazımda özgün olarak konulmuş noktalar. Fakat o noktalar tamamen tahmin edilebilir. Sorun burada. Yani zaten bildiğimiz noktaları çıkarınca dediğim gibi geriye kalan bir tek o. O kısımlar da hep tahmin ettiğim doğrultuda gittiği için ben maalesef hiç keyif alamadım bu kitaptan. Ee, ikinci kitabı da bende var. Sonrasında almadım. Sadece ilk iki kitap var. Onu da bir ara okuyacağım ama şu an dediğim gibi yani bu durumdan dolayı müthiş hevesim kaçmış vaziyette. Eğer bana diyorsanız ki seri toparlanıyor, daha iyi oluyor, güzel oluyor, ben de biraz daha ön plana alabilirim okuma listemde ama e, maalesef dediğim gibi bu kitaptan hiç memnun kalmadım bir okur olarak. Alışveriş videomda sizinle paylaşmıştım ben Disk Dünya serisini bir takipçimin tavsiyesiyle aldım. İlk dört kitabını aldım diye bahsetmiştim zaten, bu kırk bir kitaplık bir seri. E, fakat güzelliği şu, ilk iki kitap dışında bütün kitaplar kendi içerisinde bağımsız olarak okunabiliyor. Hatta Eşit Hakları da okudum. Evet, ben de tamamen bu şekilde düşünüyorum. Yani bu kitabı Disk Dünya hakkında oturup internetten biraz araştırma yaptıktan sonra Alıp okursanız mesela hiçbir problem yaşamazsınız. Yani şu ilk iki kitaptaki karakterler bile yok bu kitapta. Ben zannediyordum ki hikayeler kitapların özelinde bağımsız ama aynı karakterlerin hikayelerini anlatıyor. Hayır, Terry Pratchett çok kapsamlı bir dünya yaratmış ve elinde pek çok farklı kahraman, pek çok farklı hikaye var. Burada mesela bizim hikayesini okuduğumuz küçük kız e, bu iki kitapta hiçbir şekilde yok. Onun köyü de yok mesela. Ee, onun ninesi de yok, annesi de yok, babası da yok, hiçbiri yok. Yani alıp bunu tamamen bağımsız bir şekilde okuyabilirsiniz. Şimdi ama e, birazcık kitabın ortasından konuşmuş gibi oldum. En baştan bir Disk Dünya'dan kısaca bahsedeyim size. Disk Dünya e, bir büyük bir kaplumbağa olan Great Tree'nin sırtındaki dört tane filin taşıdığı paralel evrende yer alan bir gezegen. E, kuantum mekaniğinin farklı özelliklerinin, fantastik pek çok öğenin e, ve pek çok felsefi unsurun yer aldığı, bunları böyle arka arkaya kuantum mekaniği, felsefi öğeler falan deyince gözünüz korkmasın. Hiç öyle bir şey değil. Anlarsınız. Şöyle söyleyeyim ben size. Bu kitabı ya da bu seriyi kimler sever? İşte Monty Python falan filan bir sürü absürt mizah örneği verebilirim ama hiç o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Bizde Leyla ile Mecnun diye bir iş yapıldı biliyorsunuz. Onu seven herkes bu seriyi de sever. Tamamen aynı kulvarda giden bir mizah var. Mizah var dedim, gerçekten çok komik. Özellikle ilk iki kitapta ben okurken kahkahalar attım sürekli. Eğer ki yani fantastik edebiyat ben hiç sevmiyorum arkadaş falan diyen insan tabii illaki zorla oku diyemem. Hani sevmez, <laughs> onun vicdani sorumluluğunu da alamam ama ben yani çok sevmiyorum ama biraz keyif alıyorum diyen herkese bile öneririm. Çünkü buna sadece bir fantastik seri gözüyle bakmayın. Dünyanın pek çok farklı bölgesinden bir kere edebiyattan isimleri görüyorsunuz. Bilimden pek çok unsur görüyorsunuz. Sanatın farklı dallarından unsurlar görüyorsunuz. Ee, onun dışında pek çok tarihi toplumsal olayın eğilip bükülerek mizahla da harmanlanarak çok güzel bir şekilde dahil edildiğini görüyorsunuz. Farklı bir şey yani Disk Dünya. Ve e, şimdi ben üçüncü kitabını da okudum. Biraz ilerlemem lazım. Çünkü dediğim gibi her kitabın kendi içerisinde değerlendirilmesi lazım. En azından bir sekiz dokuz kitap okuduktan sonra ayrı detaylı bir inceleme videosu yapmak istiyorum Disk Dünya ile ilgili. O zaman uzun uzun merak edenler de izleyeceği için rahat rahat konuşuruz. Şimdi ilgilenmeyenler de tabii ki fantastikle ilgilenmeyenler de videoları izliyor. Onları çok sıkmak istemiyorum ama ben son olarak şunu söylemek isterim. Şiddetle öneririm Disk Dünya serisini. Bu ayın bir güzel ve etkileyici kitabıysa Germinal'di. Germinal'i belki hatırlarsınız önceki videolarımı izlediyseniz. Ben Gazap Üzümlerini hala okumamış olduğum için almıştım. Ondan önce Germinal'i okumam gerekiyor demiştim. E, Germinal, önce hemen kısaca konusundan bahsedeyim size.
E, Etienne diye bir Fransızın, işçi sınıfına mensup bir genç Fransızın işsiz kaldıktan sonra Fransa içerisinde e, seyahat ederken ve bir yandan iş ararken bir köye gelip o köyde bir madende işe kabul edilmesiyle başlıyor. Çalışma şartları son derece e, acımasız ve zor. Biliyorsunuz işte yani çok yakın bir tarihte başımızdan bir Soma felaketi geçti. E, bu vesileyle tabii orada yakınlarını kaybeden herkese tekrar yürekten başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Yani her zaman ateş düştüğü yeri yakıyor yani. Kimsenin acısını oturup burada anlayamam ama paylaşıyorum, onu söylemek isterim. Ve tabii e, bu madendeki işçilerin zor koşuldaki hayatlarına bir yandan işte kapitalizmin acımasızlığı da biniyor üstlerine. E, diğer yandan işte sosyalizm, anarşizm gibi farklı farklı fikirler var ama onlar da tamamen sağlıklı ve hani tam düzgün bir şekilde değil. Yani hani bu kitabın sevdiğim bir özelliği o oldu. Gerçekçi romanın en büyük temsilcisi denir hep Emile Zola için. Fakat ben daha önce Therese Raquin'i okumuş ve hani bu kadar etkilenmemiştim. Germinal'de çok daha fazla etkilendiğim için belki de buna evet yani hani ben de katılıyorum, gerçekten de çok etkilendim. Hatta ben bu kitabı e, dört beş gün kadar sürdü sanıyorum ki okumam. İki gece rüyama girdi. Karakterler, olaylar sizi o kadar çok içine çekiyor ki yaşıyorsunuz. Yani hani sadece madende geçmiyor bu arada hikaye. E, Fransız işçi mahallelerinde dolaşıyorsunuz. Sık sık onların hayatlarının o kısmına dahil oluyorsunuz. Ve e, ismine bakıyorum ben, Bertan Onaran'ın çevirisi o kadar başarılı ki ne size bir Fransız mahallesinde olduğunuzu unutturuyor, ne kendinizi yabancı hissettiriyor. Yani bir yandan o mahalledeki işçi kadınlar, sadece erkekler değil bu arada, işçi kadınlar, genç kızlar, genç delikanlıların ait oldukları kültürle bağınızı koparıyorsunuz, ne de kendinizi çok yabancı hissediyorsunuz. Ben tamamen o bahçelerde, komşu ziyaretlerinde, onların dertleriyle, hepsiyle bir şekilde kendi empatimi kurabildim çok başarılı bir şekilde ve devamlı bu var kitabın içerisinde. Bunun dışında da mesela e, kadının o dönemki toplumdaki yerini de çok net bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle e, müthiş değersiz yani artık. İkinci sınıf, üçüncü sınıf falan değil. Herhangi bir sınıfa bile girmeyecek şekilde değersiz davranıyor. Örneğin işte en fazla olayların geçtiği evde o evin kızı kitapta da çok önemli bir rol oynuyor. Şimdi spoiler'a girmeden nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama işte yani hani dayak yiyor bir şekilde ve annesi babası da dahil bunu çok normal görüyor. Yani hiçbir şekilde karışmıyorlar bile olayların içine. Çok tabii ki şey yapıyorsunuz yani bundan etkilenmemeniz mümkün değil bir insan olarak. Yani ister bu Fransa'da olsun ister Antarktika'da olsun hiç fark etmiyor. Ha diyeceksin ki hani şimdi çok mu farklı, yine aynı şeyler oluyor. Evet oluyor.
Ama en azından şu anda bir şekilde sesimizi çıkarıyoruz. Yani hani bunun çok normal olduğunu düşünmüyoruz. En azından aklı başında <laughs> olan çok büyük bir çoğunluk olarak, değil mi? Yani kötü bir şey olarak bunun yok edilmesi için uğraşıyoruz. O zaman hiçbir şekilde öyle değil. Çok kötü. Velhasıl kelam, bu kitabı alın okuyun. Hem işçi hakları hepimizi çok ilgilendiren bir şey. Hem toplumsal olarak çok önemli bir çerçeve çizmiş. Hem e, her zaman farklı farklı siyasi akımların her birinin, hiç ayırmadan söylüyorum, işçi sınıfını ve halkın genelini sömürmekten hiçbir fırsatta nasıl geri durmadığını çok net bir şekilde anlatıyor. O yüzden çok önemli bir kitap. Çok da ben akıcı buldum. Kolay okudum. Hiç zorlanmadım açıkçası okurken. Biliyorsunuz öyle bir durum olduğunu, ya bunu herkese tavsiye edemem diye söylüyorum. Ama tabii ki bu ben sadece kendi tecrübemi paylaşabilirim. Siz zorlanır mısınız? Teker teker bunu bilme şansım olmuyor. Sonuç olarak ben çok keyif aldım. Çok beğendim. Çok etkilendim. Şiddetle öneririm. Şimdi bir de çok huyum değildir ama bir çeviri şiir kitabı okudum. Niye huyum değildir? Ben maalesef ki çeviri şiirlerden hiçbir zaman keyif alamıyorum. Şiirin çevrilemez bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu bana aylar aylar önce Dedalus kitap hediye göndermişti. Başka bir kitap alışverişimin yanında gönderilmişti. Duruyordu kitaplığımda. Böyle bir değişik bir şey okuma ihtiyacı duydum. E, ve açtıktan sonra şöyle bütün sayfaların İngilizce çok eski bir metinle beraber karşılaştırılmalı basıldığını gördüm. Dolayısıyla ben şimdi hani her dil için bunu yapabiliyor olmayı çok isterdim. Ama bir tek maalesef İngilizce için yapabiliyorum. En azından onu karşılaştırarak okuyabiliyorum İngilizce olduğu için. O yüzden şiir ve düz yazı karışık bir kitap bu bu arada. E, şiir olan kısımlarını da orijinal dilden okuyup karşılaştırma şansım olduğu için en azından daha çok keyif aldım. Kısaca biraz size William Blake'ten bahsetmek isterim. Kendi dönemi içerisinde fikirlerinden dolayı resmen deli muamelesi görmüş ve kiliseyle son derece papaz olmuş bir insan. E, aslında bize şimdi okuduğumuzda içindeki görüşler belki çok aykırı gelmiyor. Fakat o dönem için bin yedi yüzlerde yazılmış bir kitap. Kendisi aslında dindar bir insan ve İncil'den çok etkilenmiş, çok da ilham almış bir insan. Ama e, kilisenin bir iktidar öğesi olarak bu kadar kendini ön plana atması ve dinin e, manipüle edilerek kullanılmasıyla da mücadele etmiş hayatı boyunca. Üzerinde oynandığını, kötüye kullanıldığını söylüyor sık sık metinlerinde. E, bunlar hepsi birleşince de tabii ki otoriteyle başı sıkça belaya girmiş. Sadece otoriteyle değil, çağdaşı olan yazarlar, sanatçılar ve diğer entelektüeller de kendisiyle sıkça polemik yaşamış.
E, ben kesinlikle bir Blake kitabı okumadan ölmemenizi tavsiye ederim. En azından internetten hani kitabını almıyorsanız bile birkaç metnini incelemenizi tavsiye ederim. Ayın sonlarına doğru okuduğum hacimli ve e, oldukça <laughs> ilginç bir kitap da Gül'ün Adı, Eco'dan. Aslında ben Gül'ün Adı'nı okumadan önce e, genç bir romancının itiraflarını okuyacaktım Eco'dan. Okuyacaktım dediğim aslında aldım, başladım. Neden bıraktığımı da söyleyeyim size. E, kendisinin konferanslarından oluşuyor genç bir romancının itirafları ve hem Gül'ün Adı hem de Foko Sarkacı'yla diğer romanları da öyle e, ilgili. Çokça spoiler var. Yani bu bölümü şöyle yazdım, bu bölümden önce şu araştırma yaptım, ondan sonra şunu yaptım diye böyle bayağı çok net ayrıntılı bir şekilde anlattığı için e, okuyacağınız kitaplarla ilgili tat kaçıracak derecede spoiler alıyorsunuz. Ben o yüzden bıraktım kitabı. Çünkü Gül'ün Adını zaten okuyacağım kesindi. Foko Sarkacı da var bende. Onu da okuyacağım kesin. Daha sonra öbür kitaplarını okur muyum bilmiyorum. Okumayı düşünürsem onlardan da sonra okuyacağım. Eğer düşünmezsem Foko Sarkacı'nı okuduktan sonra okumaya karar verdim. Geldik Gül'ün Adına. Şimdi Gül'ün Adı'ndaki hikaye Üstad William ve çömezi Adson'un bir manastırda incelenen cinayetleri gidip araştırmaya başlamasının hikayesi olarak giriyor en başta. Üstad William aslında bir anlamda baktığınızda e, tarihsel bir Sherlock Holmes gibi. Hikaye Orta Çağ'da geçiyor. Orta Çağ'da o kilisenin sorgucusu. Benim anladığım kadarıyla tabii çok hakim olduğum mevzular değil. Kilisede, manastırda tabii o zamanlar işte yönetimin çok büyük bir parçası olduğu için gidip devletten bir görevli falan yapmıyor belli ki bu sorgulamaları. Bir sorgucuları var. O şekilde görevlendirmiş biri. O da gidiyor buraya. Kilise e, o dönemki Hristiyan mezhepsel çatışmalarının, görüş ayrılıklarının çok yoğun olduğu bir e, çerçevede, manzarada bizi konuk etmeye başlıyor. Eco'nun bir orta çağ uzmanı olarak ne kadar hakim olduğunu mevzuya böyle artık yani gözleriniz dolarak <laughs> görüyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Zaten kendisi de işte o genç bir romancının itiraflarında ben diyor hiçbir ön hazırlık yapmadım diyor. Zaten adam akademik olarak bütün hayatını orta çağ uzmanlığına, araştırmalarına harcamış. Sonraki kitaplarımda daha çok araştırma yaptım. Bunun malzemesi zaten bende vardı diyor. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kitap bir anlamda şahane, bir anlamda eh. Hangi anlamda eh? Ee, edebi anlamda çok beni kurgusal anlamda duvardan duvara vurduğunu söyleyemem. Açıkçası. Çok sarsıldığımı söyleyemem. Eğer ki Orta Çağ Hristiyanlıkla ilgili bilgiler, uzun uzun konuşmalar sizi sıkacaksa bu kitabı hiç öneremem.
Fakat şimdi şöyle de bazı yorumlar duydum. Detaylı mekan tasvirleri var diye. Ona çok katılmıyorum. Bir tek bir labirent olarak dizayn edilmiş kütüphanede geçen sahneler ve onunla ilgili bölümlerde, tabii ki oradaki bütün mevzu zaten oranın bir labirent olarak <laughs> dizayn edilmesi olduğu için orada bazı detaylı mekan tasvirleri var. Onun dışında detay tamamen felsefi alt metni yoğun konuşmalarla geçiyor. E, toplamda beş günü anlatıyor bu kitap. Onu söyleyeyim. altı yüz otuz sekiz sayfa son söz ve ön söz çıkarıldıktan sonra. Yani e, çok sabırsız okuyuculara göre olduğunu söyleyemem. Okunması gereken bir kitap mı? E, tabii öyle yani, artık modern klasikler arasında sayılıyor. E, bu kitabı herkesin okuması lazım ama herkes ne zaman hazırsa o zaman okumalı bence. Benim hiç acele etmediğim o kadar çok klasik kitap var ki belki çoğunuzun kesin oku- okumuştur diye düşündüğü ama okumamış olduğum. Çünkü yani ruhen psikolojik olarak hazır olmadan elimize aldığımız bütün kitapları ziyan ediyoruz. Ben artık o yüzden ne zaman canım isterse her kitabı öyle okuyorum. Yani siz de öyle yapın yani. <laughs> Onu tavsiye edebilirim size. Onun dışında e, teknik olarak sevdiğim birkaç şey de var bu kitapla ilgili. Şimdi burada çok çok uzun detayına girmek istemiyorum. Goodreads'te bir yazı yazdım bununla ilgili ben. E, ne zaman <laughs> kullanmaya başlayacaksın diye çok haklı olarak söylüyorsunuz sürekli. Maalesef hep bu konuda biraz üşengeç davrandım. E, Gülün adıyla başladım. Muhtemelen her ay okuduğum bütün kitaplar için bunu yapamam. Çünkü biliyorsunuz ben çok fazla kitap, çok fazla çok fazla kime göre? Kendime göre iyi okuyorum yani. Hani on kitabın üstünde on dört on beş kitap bazen üstünde okuyorum. Bunların hepsi için oturup detaylı güzel açıklamalar yazamam muhtemelen ama en azından bir iki tanesi için yapmaya çalışacağım. İlk yazımı da Gülün Adı için yazdım. Alta açıklamalara koyarım onu da, isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Benim e, ikinci yarıda okuduğum kitaplar bunlar. Her zaman söylüyorum. Benimle yorumlarınızı, görüşlerinizi paylaşın. Çok keyif alıyorum bu şekilde karşılıklı konuşmaktan sizlerle kitaplar hakkında. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoları takipte kalmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.